Bize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çadırı yapıyoruz.
Gerizekalı.
Size sürpriz var demiştim.
Yapmıyoruz.
Şöyle. Şu üstüne geçecek. Öyle. Evet arkadaşlar şöyle. Çok uzun ama ya.
Yemin et.
Baksanıza, evet yemin ederim. Çok güzel. Burada da erkekler için arabalı olanlar var.
O benim.
Evet, o senin. Evet, profesyonelimiz. Ne yapıyoruz şimdi?
Çekiç. Bu çekiç mi?
Evde çekiç yok.
Nasıl yok ya? Gerizekalı. Bu değil. Bu mu?
Ne ya ben?
2.83'ü var.
Abla yok. Abla. Benden bile uzun. Abla. Abla benden bile uzun.
Çekiç. Bu çekiç değil, pense. Bu da pense değil.
Üstüne geçirmeyeceğim mi zaten?
Ha doğru.
Bunu da öyle yaptık. Mira çok bastırma aşkım, kırılır şu an.
Çekiç. Ay çekiç kırıldı. Çekiç.
Ah.
Gel buraya Cemre, gel. Buraya tut. Burayı tut.
Ben tutayım mı?
Tutma sen. Sen tuttun ver.
Nasıl yapacağız bunu ya?
Çok büyük oldu.
Evet arkadaşlar, 12 yaşından 12-13 yaşlarında dişi kumsal bir tane dişi bayan arıyorum.
Şaka yapma.
Yo, ciddi söylüyorum.
Abi.
Arkadaşlar boyumu geçti ya.
No. Bu ne?
E duruyor işte. Ben niye tutuyorum ki bunu? Durmuyormuş.
Tutmam lazım.
Ayağımla tutsam.
Ama çelik nasıl düşüyormuş la bu? Az bırak. Bırak bırak.
Aynı boyda olmadılar sanki ya.
Aynı boyda oldular.
Emin misin?
Senin gözün kör.
Allah. Evet arkadaşlar şöyle.
Yaptım mı usta?
Kocaman oluyor.
Ne diyeyim lan?
Ustamız yapıyor. Evet. Hop.
Enişte Doblo'yu sattın mı?
Sattım.
Ne yaptın?
Sattım.
Sus be.
Usta. Çok büyük ama arkadaşlar ya. Ayağımla tutuyorum mecbur. Mira, bu konuda ne düşünüyorsun?
Ya!
Bir şekilde yapıyorum.
Niye?
İşte.
Sen kendin çıkartacaksın ya bunu.
Yok.
Götüreceğiz ya bunu buradan.
O zaman niye yaptırıyorsunuz?
Ya denemek için içine sığıyor muyuz diye.
Sus lan.
Ya bak sökerim dedin şurada. Şuradayken. Şu tarafta.
Öyle bir yanlış yap da senin burnunu kırmıyor mu?
Hı hı.
Abla biz sokarız ki.
Oo.
İniyor iniyor.
Ne işlerim var benim ya.
Şöyle yakından göstermek istiyorum.
Daha aklımda PUBG oynayacağım.
Bak şimdi.
Ben de daha Brawl Stars oynamıyorsun.
Daha oynamıyorum ki zaten. Hiç oynamıyorum.
İçinden nasıl acaba ya görüyor. Çok uzun ki arkadaşlar, parmak ucunda kalıyorum. Gerçekten.
Bakın.
Sana şu an bakamazlar.
Bakın. Parmak ucunda bile yetişemiyorum.
Oo. Ding ding.
Böyle de çok küçük olmuş. Parmak ucunda bile yetişemiyorum.
Usta nasıl gidiyoruz?
Çok yanlış bir şey yaptık.
Ne yaptık?
Bunlar da varmış. Bu parçalar oraya gelecekmiş.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Nasıl sökeceğiz?
Öyle.
Söktüm.
Sus be ya. Ya orası sökülmeyecek.
Bağla.
Arkadaşlar ve biz sorunlarımızı hallettik. Şimdi öbür taraf.
Bu daha çıkmayacak ha.
Nasıl çıkmayacak?
Bayağı sıkıştı. Sıkışıyor öyle. Bak daha çıkmayacak. Ver lan şunu. Gerizekalı. Ben o kadar sağ oyuncak yapıyorum burada.
Oyuncak değil bu. Çadır. Hem de benim boyumu geçer.
Neyse, bir sorunumuzu daha çözdük arkadaşlar.
Din din din. İşte ben.
Yaptık. Yaptık yaptık.
Bak o yüzden oraya yetmiyormuş. Bak. Elleme, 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 o koparsa seni döverim ha.
Oldu, şimdi oraya da yapacağız. Bu niye yamuk duruyor ama?
Öyle.
Havaya kalkmış.
Çadır dediğin öyle olur ha.
Ha, zaten üstüne de şu şeyi geçireceğiz ya.
Bak burada yalan konuşmuşlar. Burada düz görünüyor. Ama burada böyle yalan konuşmuşlar.
Bu üstüne nasıl getireceğiz?
Dava açacağım bunlara. Dava açacağım.
Neyse arkadaşlar, video çok uzamadan ben birazcık keseyim. Evet arkadaşlar, bitiyor. Şöyle.
Çok büyük.
Mira dur. Ya çık içinden. İçinden çık.
Oldu oldu.
Bir dakika. Ya sen geçme.
Çok büyük.
Ya az çık daha. Gel.
Hayır.
Az çıksanıza. Bak.
İçeri giriyorum.
Gel buraya Cemre. Cemre. Şimdi gece burada kalacağız. Ama şöyle yapacağız. Ay, gözüme tutma şu flash.
Tamam şöyle.
Bunu şimdi sen bu kapı tarafında yatacaksın.
Tamam.
Yani şimdi dışarıdan bir hayvan geldiği zaman sen ilk önce seni yiyecek. Anladın? Sonra Mira sen ortaya yatacaksın.
Niye?
Sonra en sona ben yatacağım. Benim.
En sonunda sen yiyecek.
He, en zayıf benim. Mira sen ortaya yatacaksın. Ben canımı kurtaracağım. Ben buradan kaçacağım. Sizi yem edeceğim.
<laughs>
Öyle olacak.
Çok büyük ama ya.
Evet büyük.
Valla anamı görün Facebook'tan arıyor.
Anne bir dakika.
Evet arkadaşlar, dışı böyle. Şöyle bir çevresini göstereyim size.
Mihriban.
Geçebilir miyim? Bak şurada çıkmış.
Nereye çıkmış?
Evet arkadaşlar, dışı böyle.
Çok büyük oldu.
Arkadaşlarını şimdi ha.
İçinde kocaman. İçine bir tane minder atalım.
Ya var.
Minderimizi alalım ve götürelim.
Abla.
Evet, yerleştirdik. Gel bakalım.
Girdim.
Önce büyük.
İnternet.
Yani çok iyi. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu Cemre'yi bir daha videosunu izleyenlermiş.
Arkadaşlar ya. Çok güzel ama.
Şunları kaybetmeyin.
Bay bay.